Merhaba arkadaşlar, bugün günlerden on yedi Ekim Cuma. Size bugün yaptıklarımı, yapacaklarımı anlatacağım. O zaman haydi başlayalım. Öncelikle Doktor Biyoloji'nin A Y T Biyoloji video ders kitabından hemen şöyle açalım. Şöyle checkpoint kısmını göstereyim. Şöyle burası var. Bir de şu kağıt. Bunu tamamladım. <clears throat> Ondan sonra üç D A Y T Matematik video destekli defterden şöyle açalım en son kaldığımız yere. Fazla mı geldi? Ha, yok, az gelmiş. Şöyle devam edelim. Geldim neredeyse. Ve evet, geldim. Örnek otuz altı kalmıştım. Oradan devam ettim. Ondan sonra birebir Ö S Y M'ye kadar geldim. Sonra Eyüp Bey T Y T A Y T Geometri oynatma listesinden noktanın analitiği videosunun ilk bir saatini izledim. Ve ondan sonra şurada gördüğünüz gibi hemen açayım. Şuradaki soruları çözmeye başladım. İlk başta burayla başlayalım. Burayı çözdüm, şöyle göstereyim. Ondan sonra pekiştirme testi biri çözdüm. on bire bir geldi. Şurada eşitsizliklerle ilgili benim her zaman hataya düştüğüm bir yer vardı. Orada yine hataya düştüm. Ve o yüzden şurada gördüğünüz on birinci soruyu yanlış yaptım. Biraz hızlı anlatmaya çalışıyorum ki video yetişsin diye. Evet. Ondan sonra şöyle test ikiye devam edeceğim. Sonra burayı devam edeceğim. Nereye kadar göstereyim hatta size. Buraya okulda yapmıştım birazını. Şöyle. Şuraya kadar devam edeceğim. Buraya gelince belki konu anlatımını devam edip paralelinde soruları çözerim ya da sonraki ders olan fiziğe geçerim. Yani bu programın nasıl yetişeceğine bağlı ve kalacak vakte bağlı ya. O yüzden şimdi bir şey demem yanlış olur. Ondan sonra şöyle fizikten Özcan Aykın'ın seksen sekiz gün A Y T fizik kampında vektörlerle alakalı olan dört tane video izleyeceğim. Ondan sonra vaktim kalmasına bağlı olarak ilk test çözmüşüm zaten. Şuradaki iki test çözebilirim. Şöyle bir ve şöyle iki. Evet arkadaşlar, onun dışında bugün yaptıklarım, yapacaklarım bu kadardı. O zaman sonraki günlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.